Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Car Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Oyuna güncelleme gelmiş. Güncelleme, güncelleme olarak da beş tane yeni araba, bir tane yeni harita, stadyum haritası, orada yarış etkinlikleri var. Drift etkinlikleri var, yeni gelen yarış ve drift etkinlikleri. Bir de yeni bir tane ev gelmiş, apartman dairesi. Bir de yeni olarak size buradan böyle göstereyim. Burada böyle bir seçenek gelmiş. Set marker ne anlama geliyorsa o özellik işte. Hadi bakalım gidelim stadyuma bir bakalım. Ondan sonra apartmana götüreceğim sizi. Ha, ilk önce arabaları göstereyim ben size. Ondan sonra stadyumu girelim. Zaten yakın stadyumda. Siz de gider bakarsınız zaten. Ben beta programına üye olduğum için bende e, güncellemesi yükleniyor otomatikman. Evet. Yeni gelen araba, yeni güncelleme ile gelen arabalar burada arkadaşlar. Hemen arabamızdan inip size göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu birinci yeni gelen arabamız Ardor adıyla, tam markasıyla modelini bilmiyorum. Bu da ikinci arabamız arkadaşlar. Majesty adlı araba. Markalı modelini yine bilmiyorum. Bu da e, bir şey olması lazım. Bugatti Divo olması lazım. Bugatti Divo. Üçüncü yeni gelen arabamız. Bu da Mercedes'in hmm, şey S U sedan arabalarından biri. Dördüncü yeni gelen arabamız ve beşinci ve son olarak e, yeni gelen arabamız Marker markalı e, Nissan olabilir bu. Ya da Mazda. Mazda üç yüz üç olabilir. Tam şu an olmayabilir de çünkü lambaları Mazda'nın böyle değil. Evet arkadaşlar, yeni gelen arabaları gösterdim. Şimdi stadyum haritamıza girelim. Bakalım. Hem orada bir tane yarış yapalım. Hem de haritayı size gezdireyim. Hop. Buradan arkadaşlar sola dönüyoruz. Ve dümdüz gidiyoruz. Hayır gelme lan.
Geliyorlar, geliyor. Evet arkadaşlar, burası yeni gelen haritalarımızdan biri. Polis de gelmese iyi olur da polis gelemiyorlar. Dışarıda kaldı polis. Aha. Burada arkadaşlar artık yeni top speed testi yap yapacağımız yerlerden biri. Hop. Hazır yukarı çıkalım. Bir ikinci katı da var bunun. İkinci katında top speed ya yapılacak yer tam. Oha. Ne oldu la? Anam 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 anam. Yavaş yavaş. Hop. Dönelim buradan. Buradan anam dümdüz yukarı çıkalım. Hoppa. Ça lan. Dur. Hoppa. Buradan yeni çıktık. Şimdi buradan ters olarak dümdüz gidelim. Evet arkadaşlar, top speed yapılacak yerlerden biri. Dediğim gibi arkadaşlar, B M W i sekiz versus Porsche Taycan videosu bu map'te olabilir. Bu map'te çekebiliriz. Oha, dört yüz. Yok artık, dört yüze kadar basabiliyor mu lan bu? Ana. Max haliyle dört yüzü basıyor arkadaşlar. Vallahi dört yüzü görüyor. Ana. Şimdi bu buradan bir tur attıktan sonra arkadaşlar yeni gelen apartmanımıza bakalım. Ama bir yarış etkinlik oynamadan olmaz. Yeni gelen update'te bu pist, e, map'in oyunlarından birini oynayalım. Nerede? Burada yarış etkinliği vardı bir tane. dört yüze kadar basıyor ha. Vay canına. Benzin dolduralım çünkü benzin bitiyordu. Evet arkadaşlar. Yarışımız başlasın. Kaç kişi lan o? Kaç kişi vardı orada? iki, dört, beş, altı, yedi. Toplam sekiz kişiyiz. Yok artık. Benim araba bütün arabalardan daha az olduğu için çok hızlı kalktı benimki. Baksana. Adamları bak bak bak. Abo mesafeye bak. Oo, adamları haritadan sildim. <laughs> dört yüze gidiyorum vallahi ana.
Ama kontrolleri de iyi ha B M W i sekizin. Anam. Lan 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 lan. Hemen düzelelim. Hı, tamam. Ama hızı çok iyiymiş lan. dört yüz. dört yüze kadar basıyor. Vay canına. Artık yeni top speed de deneme yerimiz burası arkadaşlar. Önceden hep e, havalimanında yapıyorduk. Şimdi burada yapacağız. Yeni aldığımız arabaları burada test edeceğiz. Belki o apartmanla yeni, yeni bir tane araba alabilirim. Evet arkadaşlar. Birinci olduk ve kazandık. Şimdi o size dediğim yeni e, apartmana gidelim. Buradan dönelim. Şuradan çıkacağız. Polis hala orada kalmış. Nasıl becerdiyse. Evet, buradan çıktık. Hop. Oba, buradan çıktık, böyle dön. Tamam. Araba zıplıyor ya. Bu arada bazı arabaların e, iç dizaynlarında bir düzenleme gelmiş. Benimki sanki doğada böyle de, e, netlik netleşmiş gibi. Bazı arabalarda öyle. Anam anam anam, yavaş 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 yavaş. Yavaş lan yavaş. Yavaş lan, polise kap. Evet arkadaşlar, polisten kaçmamız lazım. Hemen kaçalım. Ondan sonra yeni gelen evi göstereyim size, apartmanı. Hemen gidelim. Hop. Buradan böyle yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Yeni gelen apartman dairemiz. bir milyon oyun parasıyla satılıyor. beş arabalık garajı var. Garaj kapasitesi var. Siz ne dersiniz? Ben parayı biriktireyim. Hem yeni araba alacak para da biriktireyim. Hem bu evi alalım hem de yeni araba alalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.